Evet çocuklar, merhabalar. Yeni ve farklı bir masalla tekrardan birlikteyiz. Yeni masalımızın ismi Lego Mat ve Bil'in Mısır Macerası. Masalımıza geçmeden önce masalla ilgili kısa bir kapak yazısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kapak yazımız şöyle. Antik Mısır'ın gizemleriyle dolu bu heyecan verici masal sizi büyüleyici bir yolculuğa çıkaracak. Lego Mat ve Lego Bil, Nil Nehri kıyısında yürüyüş yaparken parlak bir altın anahtar bulurlar. Bu anahtar onları firavunların hüküm sürdüğü, tanrıların dünyayı gözlediği ve sırların çözüldüğü bir döneme götürür. Lego kahramanlarımız Mısır'ın kadim bilgeliğini keşfetmek ve unutulmuş sırları çözmek için büyülü bir yolculuğa çıkar. Cesaret, dostluk ve bilgelik üzerine kurulu bu macera genç okuyucular için eğitici ve heyecan verici bir deneyim sunuyor. Masalımız şöyle. Lego Mat ve Bill Nil Nehri kıyısında yürürken parlak bir ışık görürler. Eğildiklerinde altın bir anahtar bulurlar. Bu anahtarın sıradan olmadığını anlarlar ve büyük bir maceraya atılmaya kendilerini hazır hissederler. Lego Mat ve Bill altın anahtarı alıp eski bilge Senu'ya götürürler. Senu bu anahtarın kadim bir kitaba ait olduğunu ve kitabın Mısır'ın en büyük sırlarını sakladığını anlatır. Lego Mat, Bill ve Senu piramidi bulmak için çölü aşarlar. Kum fırtınalarının ardından devasa taş kapının önüne gelirler. Anahtar kapıyı açar ve onları karanlık bir geçide götürür. Piramidin derinliklerinde bilgelik tanrısı Tot onlara görünür. Tot, Lego Mat ve Bill'e bilmeceler sorar. Lego Mat ve Bill bilmeceleri çözerek Tot'un güvenini kazanırlar. Tot'un rehberliğinde hazine odasına ulaşırlar. Odada altın kitaplar, büyülü taşlar ve kadim haritalar bulunur. En değerli hazine ise Mısır'ın bilgeliğini içeren altın kitaptır. Lego Mat ve Bill altın kitabı açarak Mısır'ın eski sırlarını öğrenirler. Bu bilgileri öğrendikten sonra bilgelik ve cesaret dolu olarak evlerine geri dönerler. Lego Mat ve Bill öğrendikleri bilgileri Mısır halkıyla paylaşırlar. Bilgiler Mısır'ın refahını ve barışını sağlar. Lego kahramanlarımız Mısır'ın yeni bekçileri olarak artık tanınırlar.